Merhaba arkadaşlar. Şöyle pratik muhteşem bir pastaya ne dersiniz? İlk işlem için dört yüz elli gram kakaolu bisküvi, yüz gram tereyağı ve bir çay bardağı sütüm var. Şimdi hızlı çekime alıp hızlı bir şekilde işleme başlıyorum. Arkadaşlar tereyağını bu şekilde eritiyorum. Dolaptan çıkarmış olduğum sütü de bu şekilde ısıtıyorum ve süt ısınmış. Sütü alıyorum. Çok sağlıklı bir şekilde tereyağım da eriyor. Şimdi ezdiğim bisküvilerin içine tereyağını alıyorum. Ve sütü döküyorum. Bunu güzelce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yağ ve süt ekleyip karıştırdığım karışımı yarısını şöyle e, kalıbın içine şöyle bir geniş tabak aldım. Kalıbı üzerine koydum ve güzel bastıra bastıra pişmiş kek gibi altına yerleştirdim yarısını. Şimdi iç malzemesini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi krema zamanı. Bunun için bir litre süt, beş yemek kaşığı nişasta, iki yumurta sarısı. Arkadaşlar elime iki yumurta aldım. İlk kırdığım yumurtadan iki sarı çıktı. Eh, bolluk bereket benimle. Bu hafta şanslı haftaymış. Bolluk bereket çok bu hafta arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce bir karıştırıp ocağa alıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı da şeker ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremam iyice ağırlaştı ve pişti. Şimdi hemen bunun altını kapatıyorum ve içine labne ekliyorum. dört yüz gram labne ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi labneyi içinde güzel bir karıştıracağım. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğum labneli kremayı şöyle bolca içine koydum. Sizi sıkmamak adına hızlı çekime alıyorum. Şimdi yapacağım işlem, kremayı sıcakken koydum arkadaşlar. Sıcak sıcak. Alt tarafı da güzelce bir yumuşatsın. Tam pandispanya kek gibi olsun. Evet, şimdi geri kalan bisküvileri üst kata koyuyorum arkadaşlar. Onlar da mübarek kalıp kalıp olmuş. Çikolata gibi. Şöyle güzel bir her tarafına yayalım arkadaşlar.
Şöyle biraz vura vura bastıralım. Ki böldüğümüz zaman parçalanıp etrafı kirletmesin, etrafa dağılmasın. Evet arkadaşlar, şimdi geri kalan kremayı yine üzerine alıyorum. Evet, üzerine kakao elediğim tiramisu tadında pastamı şimdi üç dört saatliğin, saatliğine buzdolabına koyacağım. Eğer sığar ise direkt difrize koyacağım arkadaşlar. Normalde e, tiramisular difrizde muhafaza edilir. E, çıkaracağınız zaman difrizden çıkarırsınız, kalıptan çıkarırsınız. O şekilde yapılır. Profesyonel bir şekilde yapıldığı zaman öyle yapılır. İçindeki kremanın, labnenin birbiriyle bütünleşmesi ve tam donması için en güzel yer difrizdir arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu güzel bir şekilde dolaba koyuyorum. Evet ve difrize sığdı. Şimdi burada iki üç saat kalsa muhteşem bir hal alır arkadaşlar. Oo, görüntüye bakın, muhteşem. Evet arkadaşlar, difrizden çıkarmış olduğum tiramisu. Şimdi bunu keselim. Evet arkadaşlar, şöyle keselim.
İyi çekmiyor.
Baktım ben Stradivarius'ta seninki bin üç yüz küsürdü bu. Ama Euro'nun şeyi yüzde yirmi iki mi düşük.
bin dört yüz.
Tamam mı?
Benimki bu.
Bak malzeme şeyine. İşte.
yetmiş beş işte.
E ısıtıyor o zaman.
Isıtıyor. Isıtsın diye almadık ki.
Isıtsın diye.
Bu şey de ısıtıyor. Siyah da ısıtıyor.
Evet arkadaşlar, şöyle muhteşem bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun.